Kaydı mı?
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte büyük hesabımda oynayacağız Brawl Stars'ta.
Brawl Stars.
Hadi başlayalım. Kuzenim de yanımda olacak. Berlin'in kayalarında oynarız. Ben Grom oynayacağım. Gümüş üç çünkü. Kuzenim Brawl Pass aldı. Eğer on abone olursak e, V S videosu gelecek. Ama on abone yani çok değil. Çünkü on aboneden yani böyle çok fazla olabileceğimi düşünmüyorum. on abone ilk hedefim. Sonra e, kuzenimle V S videosu gelecek. E, arkadaşlar çekmemi istediğiniz oyun videosu varsa söylemeyi unutmayın. Hepsini çekmeye çalışacağım. Uzun zamandır video atmıyordum. Ben Minecraft'ı bitirdim arkadaşlar. <clears throat> Ama onları videosunu çekemedim. Yeni evde yapmıştım. Ama videosunu çekmedim. Bilerek. Ee, herhalde Minecraft'ı başka bir seed'de başlayacağız.
Eğer o, bizim oynadığımız oyunlardan oynayan varsa yorumlarda abi takipteyim, abonedeyim, benimle V S atar mısın derlerse V S atarız onlarla.
Yusuf. Hızlıca öldüm ama yapacak bir şey yok.
Ben alırım.
Evet, aldık. Kamera açsam mı ki? Bir kerelik kamera açayım ya, sıkıntı yok. Heh, açıldı kamera. Birbirimizi gösterelim.
Hadi hazırlar.
Kapattım. Çünkü böyle oynaması zor oluyor.
Ben birazdan Mortis alırım ben.
Mortis oyna. Onu altın bir yapalım. Bizim takım full gümüş üç.
Karşı takım bu.
Evet. Biz sekiz bitiyor.
Hmm, sekiz bitti gümüş üç.
Gümüş bir.
bir miydi?
Hı hı.
Gö- görmemiştim. Gümüş olduğunu gördüm de bir mi olduğunu, üç mü olduğunu göremedim tam. O da öldü galiba Mike'a. Öleceğini düşünüyordum.
Aksesuar boşa gitti ya.
Öldü aynen öldü öldü öldürdü.
Heh, Piper da öldü.
Dur dur sen Yusuf sen sal. Ben alırım.
Tamamdır. Arkadaşlar ee, normalde küçük hesap kasıyordum ama bu sefer bir eğlence olsun diye. Onlar seri. Bu eğlence olsun diye.
Aynen V S videolarını da bu hesaplardan çekeceğiz.
Evet.
Normalde yan hesaplarımız var, onlardan oynuyoruz. Gel gel. Mike gelsene. Mike gelmiyor ya.
Bota döndü herhalde. Ya da bot gibi davranıyor.
Ben aldım birini. Ben bir ultiyle şundan can alayım durun. Ah, alamadım.
Tamamdır.
Helal.
Arkadaşlar böyle videoların devamını istiyorsanız kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Arkadaşlar bu hesabım yirmi iki bin beş yüz kırk altı kupa, altmış yedi karakter, en yüksek kupa altı yüz on dört. Bu da Grom zaten.
Benim hesabım
Şu tekel yeteri istiyorum ya. Kuzenimin hesabı da
dokuz bin beş yüz kupa, otuz altı karakter ve
dokuz bin altı yüz diyebiliriz.
dokuz bin altı yüz diyelim. Ve e, en yüksek kupa karakterim altı yüz yirmi dokuz.
O da Mortis tabii ki de.
Ben biraz Mortisçiyimdir.
Ben de Grom seviyorum. Tekel yeter de güzel.
Gece yaratığı.
Tekel havalı gibi. Tekel yeter.
Gece yaratığı da geceleri yani bence çok iyi. Bak şu top da topu nasıl alıyorlar hala anlamadım.
Arkadaşlar yorumlara yazın.
Bilenleriniz, bilenler varsa
Onları alanını, alımını biliyorsanız.
evet bilenlerden alabiliriz. Şey Edgar sana geliyor.
Heh, ben aldım Edgar'ı.
Surge öldü.
Dört. Sorun yok ya. ikiye iki işte. Karşı takımda B-bot galiba.
Çok iyi oynuyor. Yani iyi oynuyor. Arkadaşlar internet kötü olabilir. Çünkü internete uzak oynuyoruz. Ama şu ana kadar çok kasmadı.
Seni almasın.
Neyse sıkıntı yok. Daha ekranım kararmadan bitti maç. Şu Surge'un bastığını merak ediyorum ya. Nasıl alınıyor?
Bizde de şu var bakın. Şu mod. Dört çok kötü öldü.
Öylesine attım. Ultiyi de Surge'ü aldım.
Helalsin, çok iyisin. Ya ben öleceğim.
Ben de öldüm.
Ben de öleceğim galiba. Tamam, sorun yok.
<clears throat> Neyse bir maç daha var. Bir tur daha var. Arkadaşlar büyük bir ihtimalle uzun bir süre video çekemeyeceğim. Çünkü ben tabletten video çekiyorum. Tabletten de yani çok boş yer yok. O yüzden yani uzun bir süre video çekemeyebilirim.
Ölmezsen iyi diyecektim.
Oo, son anda kurtuldum arkadaşlar.
Adamsın. Adamsın. Öldürecek seni.
Aa, nasıl üç bin vurdu ya. Ha, Max'mış.
Şey.
<laughs>
Max Max. Ben de yeni görüyorum Max oldum. Ben aldım.
Şuna direkt ben ultiyi atacağım.
At at. Korkma. Şöyle bir ha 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 basalım.
Sıkıntı yok arkadaşlar, devam.
Devam.
Aslında arkadaşımı da çağırabilirim.
Sen, sen o telefon için kimden izin aldın?
Dur bak. Ben, ben senin lafını tuttum. İki dakika şunun Yusuf'la biraz bir oynayacağız.
İki dakikası mı vardı? Sen izin aldın mı bunun için?
Evet.
Ne zaman?
Arkadaşlar iki saniyelik bir videoyu durdurdum. Ya şu arkadaşımı çağırabilseydim iyiydi ya. Bir dakika bir deneyeyim.
Selim'i boş ver ya.
<clears throat> Hadi devam ki pompa ke. K K.
Mortis'e eğer Mortis ve Grom'u altın üç yapmamızı istiyorsanız yüz abone.
Evet, biraz uzun sürecek gibi.
Evet. yüz abone ideal bence.
Hı hı. Ama büyük bir ihtimalle çok uzun sürer bir abone olmamız.
Karşı karşı Spike çok hızlı öldü. Bottu galiba.
Büyük bir ihtimalle evet.
Piper çok sıkıntı ama. Piper'la bir, bir aynı yerde görmek çok sıkıntı bir yer.
Aksesuar boşa gitti ya.
Evet, bir galiba herkes şunu alıyor.
Arkadaşlar yorumlarda nerede yaşıyorsun falan yazmışsınız. Isparta'da yaşıyorum.
Çok basit.
Bir tane arkadaşımız Roblox çek yazmış. Çekiyoruz ya, sıkıntısız.
Ben Roblox hesabımı kapattım ya.
Sonuçta ben sordum.
Ben Roblox oynamıyorum uzun zamandır. Yusuf öleceksin, gel buraya, gel buraya. Helal, çok iyisin.
Uf.
Allah, Piper'a ölüyordum ben.
Ben öldüm.
Benim de iki yüz can. Tamam, ben inşallah.
Atla sen alırsın.
Tamam, çok basit. Çok profesyonel.
Hızlıca girdiğimiz bütün maçları kazandık.
Evet, benimkinin olmasına çok az kalmış.
Evet arkadaşlar, tamı tamına bin kalmış.
Hayır, dokuz yüz kaldı.
Arkadaşlar büyük bir ihtimalle videoyu birazdan bitireceğim. Bir iki maç daha oynayalım.
İki savaş, iki savaş falan oynarız. Sonra biz tek başımıza kasılırız. Altın bir yapıp Mortis'i geri geliriz.
Arkadaşlar videoyu durdurup aslında altın bir yapılmak için son maçta açabiliriz.
Evet. O da mantıklı.
Öyle yapalım.
Evet, öyle yapalım. İki maçta oynayalım. Videoyu durduralım arkadaşlar izninizle.
Tabi içinizde izin vermeyenler de olabilir yani, çok sıkıntı değil ama.
Sor.
Arkadaşlar siz kimin e, ustalık puanını kasıyorsunuz? Yorumlarda yazmayı unutmayın.
Aa!
Çok rahat, çok profesyonel. Mike çok iyi takımdaki. İyi oynuyor. Başarılar. Tebrik ederim Mike. Ama öldü galiba. Ölmemesi lazım. Aa Yusuf, bu maçı sendeyiz.
Öldüm. Neredeyse.
Ve öldün.
Evet öldüm. <clears throat> Neyse sıkıntı yok.
Benim ultimde dolu, aksesuarın üçü de var. Ben aksesuarın üçünü de harcayıp üçünü de alırım da. Şimdi boş yere yapmasam mı derken alıyordum ama ölüyordum. Ölüyorum, ölüyorum. Biri yardıma gelebilir mi? Acaba?
Edgar'ı aldım.
Ben de şeyi aldım, Feng'i.
Arkadaşlar hızlıca şu Surge'ü de aksesuarla almaya çalışacağım.
Ben alırım, sorun yok.
Hayır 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 hayır.
Alın onu.
Aldım.
Helal, çok iyiyiz. Ben yanlışlıkla internetim kastı da öldüm.
Arkadaşlar biz bir hemen ee, anladınız siz.
Mortis'i altın bir yapıp geri geliyoruz.
Evet. Arkadaşlar biz altın bir yapamadık maalesef. Bir sonraki videolarda belki yaparız. Görüşmek üzere. Kapatamadım videoyu. Neyse sonra kapatırım.
Yusuf.
Bir dakika ya. Uzaklaştırayım biraz.